Evet, Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde yenilik taraftarlarının güç kazandığına durumlarından hangileri kanıt gösterilebilir diyor arkadaşlar. Evet, cevaplar gelmedi. Bolu, Adana, Denizli, <laughs> A ya da D. Armağan, her zaman şunu yap. En kötü ihtimalle tek karar ver. İki şık arasında kaldığında bile birini seç. Bu sana bir sınav tavsiyesi olsun. O zaman A. Ben de o zaman seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar bakıyoruz. Yenilik taraftarlarının güç kazandığına kanıt. Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesi. Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesinden sonra Abdül parantezindeydi dağılma ıslahatçıları, hatırlıyorsanız. Bakıyoruz. Neydi? Abdül Mecid. Abdül Aziz. Daha sonra Abdül Hamid. Peki Abdülaziz'in tahttan indirildiği olay ne? Birinci Meşrutiyet'in ilanı. Peki arkadaşlar, Meşrutiyet Osmanlı'nın en önemli yenileşme hareketlerinden birisi değil mi? Bu durumda bir, yenilik taraftarlarının güçlendiğinin kanıtı değil mi? 31 Mart'ın çıkması tam aksine yeniliği istemeyen rejimi, ikinci meşrutiyeti ortadan kaldırmaya, halkın yönetime katılmasını önlemeye yönelik bir hareket. Bu yüzden yenilikçilerin değil, tam aksine yenilikleri engellemeye çalışanların güçlenmesi. Arkadaşlar, meşrutiyetin ilanı demin bahsettik yenilikse, meşrutiyete son verilip istibdatın başlaması kesinlikle ve kesinlikle yeniliklere tepkidir, değil mi? Veya karşı çıkmaktır.